Sizinle başlayalım bu tura. Ne diyorsunuz?
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben okurken bir kez daha yükseldim böyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözlerini.
Evet, bugün Sayın Cumhurbaşkanımız bayağı sert konuştu. Ee, tabii gerek var mı bilmiyorum. Ee, çünkü ben kasıtlı yapıldığına inanıyorum. Ee, bu konuda e, ben birazcık bir ezber bozacağım herhalde. Değişik bir görüşüm var veya artık başka bir mana veremiyorum yani. Belki herkesin çok garibine gidecek ama e, Sayın Kılıçdaroğlu olsun veya yakın siyasi yol arkadaşları olsun, AK Parti'ye çalışıyorlar. Yani bir insanın beş dakika sonra, bir dakika sonra ortaya çıkacağı yüzde yüz belli olan bir yalanı bile bile söylemesi kendi siyasi geleceğinin aleyhine bir durumdur. Hem partisinin aleyhinedir hem de şahsi olarak kendisinin aleyhinedir. Yani siz bir, ben şimdi mesela diyorum ki Adnan Bey Venezuela'dan geldi. Şu anda cebinde kobra yılanı var, fil var, işte deve var. Böyle akıl mantık dışında bir şeyler söylüyorum. Adnan Bey de ayağa kalkıyor. Ya Mustafa abi diyor, ne saçmalıyorsun diyor. Bak diyor ceketim burada, ne cebimde akrep var, ne kobra yılanı var, ne fil var. Zaten bunlar böyle bir şey sığmaz. Ben tekrar başlıyorum ısrar etmeye yani. Bu kadar yani Ağrı Dağı Konya'dadır. Tuz Gölü Moskova'dadır. Van Gölü Zimbabwe'dedir. Gibi şeyler söylüyor Sayın Kılıçdaroğlu. Veya onun yakın yol arkadaşları Sayın Altay, Sayın Özkoç, Sayın Özel. Ee, şimdi bunu yapmalı, tamam Sayın Kılıçdaroğlu tıbbın konusu dedi Sayın Cumhurbaşkanımız ama e, o zaman yanındaki arkadaşlar da mı tıbbın konusu? Yani top, toplu bir mitomani mi yaşıyorlar?
Mitomani bu arada kendi söylediği yalana inanma hastalığı.
İnanma olayı.
Evet.
E, toplu halde çıldırmış durumdalar mı? Toplu halde mi hastalıklı? Yani C H P'nin yönetiminde hiç aklı başında insan yok mu? Böyle bir şey olması mümkün değil. Yani bunların hepsi baktığımız zaman, şimdi Faik Öztürk'e baktığımız zaman Sayın Öztürk daha önce işte Dünya Bankası'nda I M F ile olan münasebetlerde falan e, yer almış, e, aklı başında görünen, babası dedesi belli, iyi bir eğitim almış bir insan. E, yine Özgür Özel veya e, Engin Özkoç, e, Engin Altay gibi şahsiyetler yani normal insana benziyorlar. Bunların hani baktığınızda e, hani böyle uçuk tipler vardır. O öyle tipte değiller. Şimdi o zaman bir tek şey kalıyor geriye. Bu kadar yalanı ve bu kadar Türkiye'nin aleyhine olacak durumu söylemelerinin bir tek sebebi var. Sayın Erdoğan'ı ve AK Parti'yi iktidarda alternatifsiz bırakmak.
Ee, belki bunu Türkiye'de bir tek dillendiren ben değilim. Ee, mesela yeni oluşumlar, e, Sayın Mustafa Kemal Çiçek de yeni oluşum bir parti içerisinde, e, Memleket Partisi'nde. E, zannediyorum kurucular arasındasınız değil mi Mustafa Kemal Bey?
Tabii tabii doğrudur Mustafa Bey.
Evet. Bu arada hayırlı olsun, Memleket Partisi de tüm hızıyla teşkilatlanıyor.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
E,
Biz ondan dolayı diyoruz Mustafa Bey. Biz diyoruz ki hem bu iktidardan kurtulacağız hem bu muhalefetten kurtulacağız. Bu iktidarın zaten ilacı bu muhalefet. Onun için ne cumhur diyoruz ne e, millet diyoruz. Tek mesele memleket diyoruz. Tek yol memleket diyoruz. Bunun için diyoruz bu muhalefet zaten bu iktidarın yirmi yıllık bir iktidar süresi var. Rahmetli Atatürk dahi yirmi üç ile otuz sekiz arası ülkeyi on beş sene yönetmiştir. Bir kısmı da bunun hastalıklarla geçmiştir. yirmi yıldır Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten bir iktidar var. Bunun sebebi de bu muhalefettir zaten Mustafa Bey.
benzer görüşler taşıyorum. Gerek Sayın İnce Memleket Partisi e, Genel Başkanı olarak, gerekse önümüzdeki zannediyorum yirmi altı Ağustos'ta e, kuruluşunu verecek olan, şu anda Ay Yıldız Hareketi olarak bilinen İyi, İyi Parti'den kopan Sayın Ümit Özdağ, gerekse yine yıllarca, on yıllarca ben kendim bildiğim bileli Sayın Sarıgül C H P'de siyaset yapar. E, o da yeni bir oluşum, yeni bir parti kurdu. Demek ki diyorum bunu görebilen e, Cumhuriyet Halk Partililer ve bazı İYİ Partililer, ki bunu Sayın Özdağ değişik biçimde ifade ediyor, sarı muhalefet diyor. Hani eskiden hatırlarız sarı sendikacılar vardı. Yani normalde işverenden işbirliği içerisinde patronun yanında ama işçinin yanında gibi gözüken sendikalar vardı. Bu sendika yöneticileri görünüşte işte e, işçinin yanındaymış gibi gözükür. Fakat aslında patrona çalışırlardı. Bunlar sarı sendikacılar derlerdi. Şimdi Sayın Ümit Özdağ da sarı muhalefet diye bir şey geliştirdi. E, ben buna katılıyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nun normal bir insan olarak, e, yani bir aile reisi, bir parti genel başkanı, normal bir vatandaş, daha önce batırmış da olsa S S K'da genel müdürlük yapmış bir insan, D S P'de siyaset yapmış bir insan, e, işte sakin güç, Gandhi falan diye bilinen bir insanın bu kadar yalanı, bu kadar e, şaibeli e, söylentileri ve bu kadar saçmalığı e, bir anda söylemesi, böyle peş, hani mitralyöz gibi böyle takır takır tak tak, yani yalana yetişemiyorsunuz. Yani birinci yalanı söylüyor, ikinci yalana geçiyor. İkinci yalanı bitiriyor, üçüncü. Herhangi bir şekilde geri adım atma yok. Mesela bu Katarlılarla alakalı olarak sözde Katar'da öğrenciler Türkiye'ye gelip ücretsiz, sınavsız, özellikle sınavsız tıp fakültelerinde okuyacak gibisinden bir yalan haber üretildi. Etki ajanı bir internet sitesi tarafından.
Tamam, o site zaten haberin ya, tekzip etti, özür diledi.
Haberi tekzip etti, özür diledi gelen tepkiler üzerine.
Evet.
Fakat Sayın Kılıçdaroğlu bunu alıntıladı, bunu e, yorumladı. Türkiye'de milyonlarca insanın oy verdiği bir partinin genel başkanı olarak ve e, demedi ki ya ben bunu alıntıladım, istinad olarak gösterdiğim e, bu haber sitesi bunu kaldırmış, ben de onlara dayanarak söylemiştim falan demedi.
E yine bunun yakın yol arkadaşlarından, ismini verip anmak istemiyorum. E, çünkü çok alçakça bir söz söyledi o. Ona e, normal karşılamıyorum. Yani espritüel de karşılayamıyorum. Türk ordusunu Katarlara sattı diye çok alçakça bir söylemde bulunan bir milletvekilleri var. O da öyle.
Mustafa Bey, Mustafa Bey, şunu söylemek istiyorum.
Buyurun Mustafa Kemal Bey.
Bakın, Memleket Partisi'nin Genel Başkanı Muharrem İnce ne dedi? Ortaya çıktı. Seçim öncesinde yapılan senaryo belli. Abdullah Gül meselesi. Seçim esnasında ben açıkladım. Açıklamam neydi? Özgür Özel'in H D P barajı geçmesine sevinmesi, Muharrem İnce'nin yüzde otuzu geçmesine üzülmesi meselesi. Sonrasında da parti genel başkanının, Atatürk'ün koltuğunda oturan parti genel başkanının saraydan para alındı iddiası, saraya gidildi iddiası. Genel başkanımız bunu ortaya koydu. Bu iddiayı kanıtlayın. E, buna giden de şerefsizdir. Bunu söyleyip de kanıtlayamayan da şerefsizdir. Bir ses çıktı mı? Hiçbir şey çıkmadı. Yani o kadar bu örnekler çoğaltılabilir ki, o kadar çoğaltılabilir ki ancak bundan ne zarar görüyor? Türk siyasi yapısı zarar görüyor. Toplum olarak hepimiz zarar görüyoruz maalesef.
O yüzden ben Memleket Partisi ve e, Türkiye Değişim e, Partisi'nin C H P'den ciddi parçalar koparacağına, koparacağını düşünüyorum. Çünkü bu kadar yalana Cumhuriyet Halk Partisi'nin sabır taşı da olsa tabanının dayanacağına inanmıyorum. Aynı şekilde İYİ Parti de, yani o da uyum sağlamış ve birlikte hareket ediyor Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Ee, Ümit Özdağ'ın da İYİ Parti'yi parçalayacağına inanıyorum. Bu iki partinin e, daha sonra da kapatılacak olan H D P'nin e, bu kadar şaibeli e, siyaset sonucu ben siyasi varlıklarını devam ettireceklerini uzun vadede düşünmüyorum.
Peki. Teşekkür.